Olur. Hadi bugün bir farkımız olsun. Türkçe çok şiir dinlemişsinizdir kitap fuarı boyunca. Bugün de bir Arapça şiir duyun da hatıra olsun. Yarın bir gün gidersem rahmetli böyle dediydi dersiniz. Kaydalıyorlar ya. Ya men bi dünya hüştegal kad garrahu tulul emel. Evelem yezel fi gafletin hatta denem minhül ecel. El mevtu ye'ti bagtaten vel kabru sandukul amel. İsbir ala ehvaliha la mevte illa bil ecel. Hepsi bu. Benim sular seller gibi Arapça bildiğimi filan zannederseniz haksızlık olur. Ben Arapça bilmem. Bunu ezberledim, o kadar. O da şöyle oldu. Bir ahbabım beni herhalde biraz kızdırmak için, nispet yapmak için Arapça öğreniyorum ben filan dedi. Biliyor çünkü ben Arapça öğrenen, Farsça öğrenen birini gördüm mü kıskanırım. Beni kıskandırmak için söylüyor. Yapma ya dedim. Bak nasıl öğreniyoruz dedi. Ders kitabını önüme açtı. Çay içerken bir sayfa gösterdi. Şurayı oku dedi. O dört mısra. Benim bir de böyle şiirle falan mı öğreniyorsunuz? Evet dedi. Allah aşkına dedim. Beni kaydettir oraya yavuz. Vallahi birinci sınıftan başlamaya <laughs> razıyım yani. Okuduğum dört mısranın anlamı şudur. Ey dünyaya gönlünü kaptıran kişi, sana söylüyorum. Aklını mı yedin sen? Allah aşkına sen delirdin mi? Nesini sevdin bunun ya? Kimseye yar olmadı, sana mı olacak? Vefasız, kısmetindir gezdiren yer yer seni. Arşa çıksan akıbet yer yer seni. Onun için onun adı oldu yer. Önce besler sonra kendi yer seni. Sen bunu mu sevdin ya? Sevgiyi israf etme, akıllı ol. Sevilecek nesne değil bu. E ne yapayım o zaman? Üzerinden geç git. Dünya geçilecek köprü gibidir. Kendisine aşık olunmaz. E manzara çok güzel desen, çok beğendim desen, Boğaz Köprüsü'nün üzerine bir ev yapsan, belediye gelir acilen yıkar. E manzarayı sevdim, ne zararı var desen, şöyle söyler belediyeci sana. Buranın geçmesi güzel, hemşerim kalması değil. Dünya öyle bir yerdir. Sizin yüzünüzden oldu alkış. Evet. Hadi anlaşalım mı? Sohbet boyunca alkışla cevap vermeyin. Sessizlik derinleşirse anlaşıldığını anlar, biraz mutlu olurum. Alkış varsa kimsenin anlamadığını düşünüyorum, yese kapılıyorum.
Boş ver. Ölümü anlatıyorum size. Ölümü mü alkışlıyoruz? Gerçi ölümü de alkışlamaya başladım son zamanlarda. Adam gidiyor, birileri alkışlıyor. <laughs> Adam gidiyor. <laughs> Işıklar içinde uyusun diyor. Ya adam ışıkta uyuyamıyorsa. <laughs> Kabri pür nur olsun dememek için sağa sola kaçamak yapıyor. Argo, kanundan kaçanların lisanı. Uydurmaca, tarihten kaçanlar. Uydurma Türkçe. Tarihten kaçıyor. Allah rahmet eylesin deyince bir yere bağlanacak, korkuyor, ışıklar içinde yatsın. Yatsın ışıklar içinde, tamam, bir sakıncası yok. <laughs> Ya men bi dünya hüştegal kad garrahu tulul emel. Dünyayı seven kişi aklını mı yedi? Kime yar oldu sana olsun. Devam ediyor şimdi. Ölüm ani gelir, haberin bile olmaz ve kabir amel sandığıdır. Vel kabru sandukul amel. Benzetmeye bak. Gelin için hazırlanan çeyiz sandığı gibi bir şey yani. Kabir amel sandığıdır diyor. E o sandık seninse e doldur bir zahmet canım. Bir zahmet senin yani, sana lazım. Ve son mısrada hiç alışık olmadığımız bir espri, mizah anlayışı. Bizim mizah anlayışımız epey bozulmuştur, farkında mısınız? Soğuk nevale Amerikan esprilerine gülmeye başladık. Yani böyle ince nükteli esprileri çoktan unuttuk. Halbuki onların en bol bulunduğu ülkedeyiz. Yani aşkın ana vatanındayız. Burası Türkiye. Burası Selçuklu'nun, Osmanlı'nın vatanı. Bin seneden beri buradayız. Mizah bizden sorulur, aşk bizden sorulur. Sevgi, muhabbet bizden sorulur. Gelip sevgiyi anlatıyorlar, iyi mi? Bizimkiler de dinliyor böyle. Kendilerini kaybetmişler. Belçika'dan gelmiş sevgiyi anlatıyor. Kime? Sevgilinin ümmetine. Ya siz sömürgecisiniz bir kere, utanın ya. Ayıp ya. Son mısradaki espri şu. İsbir ala ehvaliha la mevte illa bil ecel. Dünyadaki tehlikelere sakın kafayı takma. Hani harp oldu, darp oldu, pandemi oldu, bilmem ne, Rusya bilmem Ukrayna'ya girdi, döviz indi çıktı falan. E niye takmayın? Bunlar öldürücü şeyler, tehlikeli. Takma. Çünkü ecel gelmeden ölmezsin. Senin ölümün karşısındaki, karşındakinin silahına bağlı değil. Adam sana silahı doğrultur. Sıkamadan kendi eceli gelir, cenazesini kaldırırsın. Ölüm ecelle. O da seninle Allah arasında bir sır. Senin yani. Kimse ona müdahale edemez.
On sene önce hastaneye düştüm. Kalp krizi. Esaslıydı ama yani. Öyle bir vurdu ki küt diye düştüm ben. Nefes alamıyorum falan filan, çok zor durumdayım. Allah'tan hastane yakın, Ankara'dayım. Ve tanıdığımın yanındayım bir arkadaşım. Arabası var, şoförlüğü de iyi. Çok şükür. on dakikada hastaneye ulaştık. Ben nefes darlığı falan zannediyorum. Doktor söyledi. Ağır bir kalp krizi dedi. Ne yapacağız dedim. Ben hemen operasyon yapın dedim o zaman ne yapıyorsanız. Stent taktılar bana. O vesileyle öğrendim stentin ne olduğunu. Çok duyardım da. Şöyle yuvarlak bir şey yani, yüzük gibi bir şey. Takıyorsun, kan akıyor falan. Ayırınca doktora sordum. Siz bana ne yaptınız şimdi dedi. Yüzük taktık dedi. Ne yüzüğü bu dedim, nişan yüzüğü dedi. Sen tercüme mi biliyorsun? Bak bir de böyle bir durum var. O Arapçayı nasıl tercüme etti merak ediyorum. Nişanlandık yani dedim. Doktor evet dedi. E o halde dedim bunun arkası düğün. Düğün ne zaman dedim. Ölene kadar yaşarsın. Bana moral oldu tabii. Anladım ki ben ölene kadar yaşayacağım, mesele yok. Hastalık geldi gitti filan. Geç oldu. Ölene kadar yaşayacağım. Onu değiştiren de bir şey yok. Canını sıkma yani. Bana başka bir diyeceğin var mı dedim doktora. Doktor maşallah on parmağında on hüner. Yani eskiler hezarfen derler. Şimdilerde multidisipliner deniyor. Her işten anlar durum yani böyle. Dedi ki benim sana bir söyleyeceğim daha var dedi. Buyur dedim doktor. Vasiyetini yaz dedi. Neden dedim. E belli ki gidişin yakın dedi. Vasiyet olmadan gidersen kabir hayatında konuşma izni vermezler dedi. Susar kalırsın dedi. E olsun dedim, susarım kabirde ne konuşacağız dedim. Sen de bu çene varken orada da durmazsın dedi. Sen yaz dedi vasiyetini. Konuşma yasaklanmasın. Tabii doktor tavsiyesini yerine getirmemek olmazdı. Yazdım vasiyetimi. Web sayfamdadır. w w w nokta hayati inanç nokta com sayfama girerseniz tavsiye ettiğimiz kitaplar başlığı ile beş madde koydum. Vasiyetimdir. Kitapların ismini söyleyip geçmedim. Kendilerini de koydum. P D F olarak. Ekrandan okuyabiliyorsunuz.